2, 3.
At bakalım. Olamaz. <laughs> Çabuk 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 çabuk. Hadi topunu getir. Hadi gel hadi. Süremiz bitiyor. Çabuk gel. Hadi. Sayıyorum.
Sıra.
1, 2, 3.
2,
At bakalım topları. Olamaz. Bir tane bile yıkılmadı. Koş. Hadi koş.
2,
Hadi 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 süremiz bitiyor. Hadi başlıyorum. Saymaya başlıyorum.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Hop ve kaç tane yıkıldı? 2 tane. Devam ediyoruz.
2 tane kaldı.
Hayır, 4 tane kaldı.
4 tane kaldı.
Evet. Hadi hadi. Seni bekliyorum. Çabuk gel. Çabuk çabuk, öbür topunu da al orada, bak topunu unuttun. Bak orada arkada. Dikkatli ol. Heh. Gel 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 gel, çabuk çabuk çabuk. Hadi başlıyoruz. 1,
2,
3. At bakalım. Olamaz. Bir tane bile yıkılmadı. Hadi baştan. Bak orada, bak bak ayıcığın önünde. Söylem bak şurada. Hoppa. Hadi oradan at. Oradan at bakalım yapabilecek misin? Çıkınca olmuyorsa oradan da atabilirsin. Hadi. 1, 2, 3. Hoppa. Olamaz. Bir tane bile yıkılmadı.
1, 2,
Buradan at. Buradan gel. Ayağa kalk. Ayağa kalk at. Hop. Ve hiçbiri devrilmedi. Topları al gel. Gel bakalım. Heh, geç yerine.
3.
Nereden atıyorsun? Oradan mı atacaksın?
Evet.
At bakalım. Hadi at.
Bir, 2, 3.
Hop. Ve hiçbiri yıkılmadı. Hadi baştan.
24 saat.
Oraya mı oturacaksın yine?
Evet.
Hadi at bakalım. Hop.
1, 2, 3.
Ve bir tane bile yıkılmadı derken kırmızı yıkılmadı ya. Hadi kalk tekrar. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel yerini al bakalım yine. Hadi şimdi at.
Unutmuyorum.
1,
İki.
3. At. Bir tane yıktın. Hadi koş. Topları al yerine geç. <laughs> Hadi hadi. Hadi al. <laughs> Hadi söylem hadi. Yıkamadın şunları ya. Hadi geç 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 geç. Hadi. Yerine geçtikten sonra sayıyorum. Saymaya başlıyorum.
Bir, iki,
1, 3. At bakalım. Hop. Ve iki tane yıkıldı. Geriye 3 tane kaldı. Toplarımızı alalım. Hadi al topunu. Hadi gel. Kalk kalk kalk.
Bir, iki, üç.
Hop. Ve iki tane kaldı. Koş bakalım. <laughs> Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi çabuk gel. İki tane kaldı altı üstü. Onları da yıkalım. Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3.
Üç.
At bakalım.
Atıyorum. Bir dakika. Bir, iki, üç.
At. Hoppa. Ve yıkılmadı. <laughs> Hadi başla. Hoppa. Hadi başla.
Bir, iki, üç.
Hoppa. Olamaz. Bir tane bile yıkılmadı.